Herkese merhaba Nutellalarım, bugünkü konumuz Rose gruptan ayrıldı mı ve Jennie'yi en son ağlatan şey ile konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olduysanız videoya geçelim. İlk Rose hakkında konuşalım. 2 gün önce katıldığı programda Rose'ye solo çıkışın Blackpink'ten ayrıldın demek değildi mi diye soruldu. Rose ise o hayır tabii ki de değil, kesinlikle değil dedi ve diğer üyelerin de solo çıkaracağını söyledi. Bazı fanlar bunu prim olarak algıladı, bazıları da saygısızlık dedi. Bence bu soru çok saçma olmuş. Siz bu konu alakalı ne düşünüyorsunuz? Şimdi ikinci konuya geçelim. 2 gün önce Jennie ile de röportaj yapıldı ve sorulan soru ise seni en son üzen şey nedir oldu. Jennie ise Blackpink konserine hazırlanırken bileğimin mükemmel olmadığını gördüm ve biraz ağladım. Bir süredir bileğimle ilgileniyorum ama onun mükemmel olmadığını anlamak kolay olamdı dedi. Evet, bugünkü videom bu kadardı, bay bay.